Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinin türbesine geldim. Bugün günlerden pazar, saat on iki civarı. Fazla bir kalabalık yok. Hazirede küçük bebek mezarında büyük paşalara kadar herkesin kabri var. İşte Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinin türbesi. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri hocasından bir duada bulunmuştu. Demişti ki, dua edin de benim kabrime gelip bir Fatiha okuyan kimsenin bedeni cehennem ateşinde yanmasın. Hocası da tamam demişti, yalnız bir şartla vasiyet et ki mezarını kimsenin böyle kolay bulamayacağı bir yere yapmasınlar. Virane bir yere defnetsinler. Ancak nasibi olanlar gelip bir Fatiha okusun diye tembih etmişti. Allah'a şükür bana da nasip oldu. Şöyle ineyim. Bismillahirrahmanirrahim. Maalesef buraya başı açık kadınlar da geliyor. Çok günah. Çok günah, çok. Turist de değil, hepsi de Türk. Baksanıza.
İşte bak bir tane daha. Çok günah. Çok günah, çok.